Tabii utanma bir kere ar damarın çatladığı zaman Mehmet Ali Çelebi gibi, ar damarın çatladığı zaman Mehmet Ali Çelebi gibi oluyorsun. Ya bu Mehmet Ali Çelebi ne kadar utanmaz bir çocuk çıktı ya. Bu Mehmet Ali Çelebi ne kadar arsız bir çocuk çıktı ya. Bu Mehmet Ali Çelebi nasıl hepimizi kandırdı ya. Ben Atatürk'ün askeriyim, ben Cumhuriyet bilmem ne falan diyor. Ya kalktı herif Mehmet Ali Çelebi, ya utan, karın var, çoluğun var, çocuğun var. Atatürkçüler yor ayrımında. Atatürk'ün kurduğu parti mi, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi? Benim tercih, tercihim ilelebet yaşayacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O nedenle Cumhur İttifakı. Oğlum Çelebi, utanmaz adam. Hüdapar Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete sahip çıkıyor değil mi? Hüdapar Atatürk'ün askeri değil mi? Ya öyle. Öyle değil mi? Hüdapar ilk dört maddeyi ortadan kaldıracağım diyor. Çelebi, tarikatlar, cemaatlerin tamamı İsmail Ağa'dan menzile kadar hepsi orada Çelebi. Bunları geçiyoruz. Bunları geçiyoruz. Acaba sen hiç Milli Görüş Hareketi'nden e, ayrılarak ortaya çıkan, e, bakın ayrılarak ortaya e, çıkan A K P'nin döneminde, emperyalizmin en ağababasının uygulandığı dönemde sen hiç ağzını açıp da ya acaba ne oldu falan dedin mi? Kapıyı açar mısın insan? E, ve bu hale gelmiş bir memlekette sen utanmadan bu insanlara, bu insanlar sana Mustafa Kemal'in adına sahip e, çıktığın için destek oldular. Genç bir teğmen olduğu için. Biz seni nereden bilelim bu kadar utanmaz bir fırıldak olduğunu? Cumhuriyet Halk Partililerin oylarını alarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gidiyorsun. Hem de nereden? İzmir'den. Yani dokuz Eylül'de İzmir'in dağlarında çiçekler açar denen denen böyle. Şimdi e, Tuncay diyor ki denizler altıncı filoya karşı yürürken AK Parti'nin önceki versiyonları altıncı filoya karşı namaz e, kılıyordu. Yani Amerikan istilası Türkiye'de olacakken e, denizlere saldırıyorlardı bu adamlar. Namaz kılıp şükür geldiniz bizi komünistlerden kurtardınız diyorlar. Ey utanmaz Deniz ya. Şey, ey utanmaz Mehmet Ali. Mehmet Ali sen hırsızsın. Ne hırsızı biliyor musun? Oy hırsızı. Sana verilen oyları aldın, götürdün, A K P'ye verdin. Orada, orada bir el kaldıran kuklaya döndün. Yakışıyor mu sana? Yani yakışıyor da. Ya Hulki Cevizoğlu nasıl mutlu? Nasıl mutlu? Eserler diyor, öteki tarafta laf kalabalığı diyor. Ya arkadaşlar, birader bu kadar A K P'ye e, memnunsa ya bir şey söyleyeceğim. Hulki Cevizoğlu'nun, tamam mı? Bu az önceki neydi herifin adı? E, Necdet Aksakal mıydı? Neydi herifin adı? Neyse. Önder Aksakal'ın, Mehmet Ali Çelebi'nin kafasına sıçsa Erdoğan haklı. Özür diliyorum ama duygum bu. Bak kafasına sıçsa haklı. Feyzioğlu'nun kafasına sıçsa haklı.
Ciddi söylüyorum. Ve Erdoğan'ı bu konuda asla eleştirmiyorum. Sen bu kadar dal kavuk, bu kadar koltuk meraklısı, bu kadar utanmaz olduktan sonra sana ne yapsalar, ne yapsalar yeridir. Ya e, T C G Anadolu Güvertesi'nde Kızıl Elma, aşağıda birkaç kilometre uzunluğunda ziyaretçi kuyruğu, bir tarafta eser, diğer taraf yerleri, e, diğer tarafta yerlerinde yerler eser. Ah benim canım Zeki yavrum, ah benim canım şiir gibi yazmışsın. Ya utan be adam. Ya yaşından başından utan. Yıllarca sana saygı duyup seni izleyenlerden utan. Üstelik iyi gazeteciydin işe ilk başladığında. Utan be adam. Ya değerli radikal tahammülsüzler. Bu adamlar, bu adamlar nasıl olup da bu hale geldi ben vallahi bilmiyorum ama altını çizmek isterim. Bu zaaf, yani bu zaafı gösterenlerin büyük kısmı ulusalcılar. Bütün ulusalcılar böyledir anlamında söylemiyorum. Ama biraz şöhret, biraz bilmem ne zayıf karnını buluyor Erdoğan. Ve Erdoğan haklı. Erdoğan haklı. Bunlara ne yaparsan yap. Yüzüne tükürsen bunlar yağmur yağıyor der. Çünkü Erdoğan diyecek ki kardeşim ben mi size gelin dedim. Siz geldiniz. Ben de sizi ödüllendirdim. Saraydan ulufe verdim. Bakın. Bakın. İnsanın ideolojik temeli olmadığı zaman, hayatı kavrama e, duyarlılığı, inceliği olmadığı zaman, hayatta bir ahlaki meselesi olmadığı zaman bu durumlara düşer. Kaçınılmaz olarak düşer. Siz hiç Türkiye'nin sosyalistlerinde böyle zaaf gösterildiğini gördünüz mü bu anlamda? Bana Ufuk Uras örneğini vermeyin. O çoktan sosyalizmden vazgeçmişti. O fırıldak olmuştu, neoliberal olmuştu. Bana Cengiz Çandar falan örneğini vermeyin. O Mao'cuydu, Avrupa Birlikçi oldu. Has, deniz gezmiş gibi havayı solumuş olan, o geleneğin peşinden koşan, e, namusunu, fikir namusunu, solculuk namusunu koruyan bir, e, koruyan birisinde böyle bir şey gördünüz mü Allah aşkına? Yok. Göremezsiniz. Ondan vazgeçtiğiniz zaman zaten artık solcu olmazsınız. Bu adamları da konu etmemin nedeni daha düne kadar Metin Feyzioğlu, e, Hulki Cevizoğlu, işte Mehmet Ali Çelebi falan bunlar e, hazretler çok değerli e, görünüyordu. E, bu meselede böyle. Bunu da altını çizmek isterim. Nedim beni arar aradı.